Evet, bugün pırasa türlüsü yapıyoruz. Pırasa türlüsü için gerekli olan malzememiz 4 tane pırasamız. Bir yeşil biberimiz var. Hepsini ben kolaylık olsun diye doğradım. Bir baş soğanımız, 2 tane organik domatesimiz, 2 su bardağı et suyumuz, 3 diş sarımsağımız, 1 su bardağı nohutumuz, 1 büyük patates, 1 havuç, 1 yemek kaşığı biber salçası, tuzumuz ve baharatlarımız var. Karabiber, kimyon, pul biberimiz, biraz da sıvı yağımız var. Şimdi ben bunları kavurmaya başlayayım. Evet, ben şimdi yağımı döküp soğanlarımı kavurmaya başlayayım. Yağım az geldi, biraz daha ilave edeceğim. Yani bir çay bardağına yakın yağ ilave edeceğiz. Şimdi soğanımızı alıyoruz. Yağımız zeytinyağıydı. Bunu biraz soğanımızı pembeleştireceğiz. Şimdi sarımsağını da ilave ediyorum. Biraz da sarımsakla kavuralım. Aromasını versin. Ocağımızı biraz hızlandırıyorum. Bu arada havuç da sotelensin. Artık aşama aşama bırakacağız içine malzemeleri. Soğuk kış günlerinde nefis bir yemek, vitamin deposu yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi patateslerimi de ilave ediyorum. Şöyle biraz onunla çevireyim. Şimdi arkasından salçamızı vereceğim. Çünkü pırasalar dağılabileceği için onu sonra bırakacağım. Salçamızı da koyduk.
Şimdi yeşil biberini de atayım. Bir iki tane de bununla çevireyim. Pırasalarımızı ekledik ve biraz onunla şöyle biraz karıştıralım. Şimdi domateslerimizi de ekleyelim. Domatesler şöyle bir kendini salsın ve geri kalan malzemeleri de ekleyip kapatacağız. Kaynamaya bırakacağız. Şöyle biraz kaynasın. 3-4 dakika kavrukladığımız malzemelerimizin üzerine nohudumuzu dökelim. Üzerine 2 bardak kemik suyumuz vardı. Onu da koyuyoruz. Evde yapılmış kemik suyu. Biraz da su koyacağım. 1 bardak kadar. Bu su yeterlidir. Şimdi baharatlarını ekleyeceğiz. Böyle bir göz kararı tuz, karabiber. Çok az da kimyon koyuyoruz ki yemeğimiz lezzetlensin. Şimdi ocağımızı kıstık. Yemeğimiz yavaş yavaş pişsin. Patates ve havuçlar yumuşayana kadar kısık ateşte pişiriyoruz. Evet, yemeğimiz pişmiştir. Servise hazırlayalım. Yemeğimiz yemeğe hazırdır. Afiyet olsun.